Hikayeler sizi alır ve bir yerlere götürür. Bakalım süper güçlerimi kaybettiğim gün hikayesi bizi nerelere götürecek? Uçabildiğimi keşfettiğim gün diğer çocuklar gibi olmadığımı anladım. Sonra da süper güçlerimi geliştirmek için alıştırma yapmaya başladım. Hop hop hop. Hem de durmaksızın ay. Başlangıçta başarısızlıklarım oldu tabii. Fış. Ama insan azimle her şeyi başarır. En sevdiğim süper gücüm ne derseniz tabii ki nesneleri yok edebilme gücü derim. Biraz dikkatimi toplamam yetiyor. İşte yok oldu. Nyum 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 nyum. Tabii bunun her zaman işe yaradığı söylenemez. Duvarların içinden geçebilme gücümü de çok seviyorum. Tavanda yürüyebilmeyi ya da görünmez olmayı. Canım sıkıldığında yeni şeyler deniyorum. Hayvanlarla konuşmayı mesela. Getir, otur, kalk. Şimdilik en iyi bitkilerle anlaşabiliyorum. Kımıldama! Bazen sıradan bir insan olmadığımı ve başka bir gezegenden geldiğimi düşünüyorum. Gerçekten öyle. Suyun altında nasıl nefes alabilir? Nesnelere dokunmadan onları nasıl hareket ettirebilir? Hatta zamanı nasıl durdurabilirdim ki? Ailemin süper güçlerimden haberdar olup olmadığını hep merak ettim. Ta ki yaşadığım o kazaya kadar. Bahçede güzel güzel uçuyordum ki birden güm. Süper güçlerim gitti. Bitti. İşe yaramaz oldu. Dizim uf oldu. Ben de ağlamaya başladım. <laughs> İşte o zaman annem yanıma geldi ve yanağıma sihirli bir öpücük kondurdu derken tuhaf bir şekilde dizim bir anda iyileşiverdi. Aslında biliyor musunuz? Galiba annemin de süper güçleri var. Hikayelere dokunun, sizi kendinize götürecek.